Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu tam 5 adet mobil futbol oyunu derledim. Bu 5 adet mobil futbol oyunu mobil futbol oyunlarının zirvesi, en kaliteli grafiklere sahip, en iyi oynanışa sahip, en iyi etkinliklere ya da kariyer modlarına sahip dediğim oyunlar. Bütün modları bu oyunlarda bulabileceğiniz çok kaliteli 5 mobil futbol oyunu derledim. Şimdi bu mobil futbol oyunlarını size tanıtacağım. Hepsi de günceldir. Hepsi de yepyeni mobil futbol oyunlarıdır. Belki arasında daha bilmedikleriniz, oynamadıklarınız var. Biz de hem özelliklerini duymuş olursunuz hem de oyunları oynamış olursunuz. Listemize geçmeden önce sizden şunu istiyorum. Bize destek olmak için mutlaka videomuza beğeni atın, kanalımıza abone olun. Bu tarz gelecek videolarımızı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir de şunu söyleyeyim. Bu listeyle ilgili ya da bu söyleyeceğim oyunlarla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum. Mutlaka videonun yorum kısmına yazın. Hem bu liste için hem de siz nasıl liste istiyorsunuz ya da nasıl oyun size sunayımla ilgili bana videonun yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Listemize geçelim. 5. oyunumuzla başlıyoruz. 5. oyunumuz Viva Le Futbol oyunu değerli dostlarım. Viva Le Futbol oyunu yaklaşık 4 yıldır hem betası oynanıyor hem de Çin'de full sürümü yayınlanmış. Kanalımızda da bu oyunla ilgili videolar mevcuttur. Eğer bu oyunla ilgili bilgi almak istiyorsanız hemen aşağıda kanalımıza girip Viva Le Futbol aratırsanız oyunu bulabilirsiniz. Tabii ki oyunun temel özelliklerine geldiğimizde oyunun temel özelliklerinde hem Ultimate takımınızı kurabileceksiniz hem de değerli dostlarım kariyer modu oynayabileceğiniz ve birçok efsane mod da bu oyunda dahildir. Bu oyunun en güzel özelliklerinden biri grafikleri ve yüksek grafiklere, yani 120 FPS ultra grafik oynayabileceğiniz bir mobil futbol oyunudur. Bu oyunun en büyük dezavantajı sadece Çin dili vardır değerli dostlarım. Oyun bir de Çin'de yayınlanmıştır. Oyunu nasıl indirip kurabileceğinizle ilgili de benim videolarım mevcuttur. Videomu da videonun yorum kısmına bırakacağım. Gidip bu oyunu nasıl kurabileceğinizle ilgili o videomu da izleyebilirsiniz. Viva Le Futbol oyunu bu şekilde. Dediğim gibi iki tane dezavantajı var. Birincisi Çin dili, ikincisi maalesef bu oyun globale sunulmamış. Sadece Çin'de yayınlanmış Viva Le Futbol. Gerçekten eğer globale yayınlanmış olsa, İngilizce diliyle ya da Türkçe diliyle yayınlanmış olsa bir oyun ya da Google Play Store'da yayınlanmış olsa bu oyun gerçekten milyonları aşabilecek, 100 milyonları aşabilecek indirimlere sahip ve çok da oynananı olacak bir oyundur değerli dostlarım. Çok da fanı ve hayranı olabilecek bir oyundur. Ama maalesef firmanın yapımcıları bunu sadece Çin'de yayınladılar. Bilginiz olsun. 5. oyunumuz bu şekilde. 4. oyunumuza geldiğimizde ise 4. oyunumuz Total Football. Total Football geçen sene globale yayınlandı. O da 2 sene yakındır beta'daydı ve artık full sürümü yayınladı. Bu oyunda gerçekten çok güzel özellikleri var. En iyi özelliklerinden biri Türkçe spikerin olması. İlk Türkçe spikerli oyun unvanını hak ediyor olabilir. Gerçi ilk Türkçe spikerli mobil futbol oyunu değildir ama ondan önce bir tane mobil futbol oyunu daha vardı. Ama biraz daha profesyonel, biraz daha güzel grafiklere sahip bir oyun olarak bakarsak evet, en iyi grafiklere sahip olan oyunlardan biri Türkçe spikerli diyebiliriz değerli dostlarım. Bu oyunda da hem Ultimate takımınızı kurup hem çeşitli etkinliklerde oynayabileceğiniz hem de kariyer bölümü var değerli dostlarım. Kariyer bölümünü oynayabileceğiniz günümüz formatında hem ligde oynuyorsunuz, Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsunuz. Ligde şampiyon olunca Şampiyonlar Ligi'ne gidip kupayı kaldırıyorsunuz. Onun dışında belli başlı kendi ve arkadaşlarınız arasında turnuva da düzenleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hem teke tek maç yapabilip hem de farklı arkadaşlarınızı turnuvaya davet edip online bir şekilde turnuva düzenleyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili hem bir videom var hem ileride bir video daha yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Total Futbol'da bu şekilde birçok kulübümüzün de gerçi orijinal logoları yok ama sahte, yani çakma logoları var. Biliyorsunuz bu tarz oyunlarda lisans olmadığı için maalesef orijinal logoları koyamıyorlar. Yani benzer logoları yapmışlar. O logolar da mevcut. Oyunda Türkçe dil desteği mevcuttur. Oyunda dediğim gibi geçen hafta da Türkçe spiker geldi. Türkçe spiker de mevcuttur değerli dostlarım. 60 FPS ultra grafik oynayabileceğiniz kaliteli güzel bir oyundur. Bu oyunu da gidip indirebilirsiniz. Google Play Store ve de Apple Store'da mevcuttur değerli dostlarım. Dördüncü oyunumuz da bu şekilde. Üçüncü oyunumuza geldiğimizde ise üçüncü oyunumuz hiç de yabancı bir oyun değil. Dream League Soccer 2024 versiyonu. Bu oyunda aynı şekilde gerçekten eğer oynuyorsanız zaten biliyorsunuz, oynamıyorsanız da kısacası şöyle özelliklerini söyleyeyim. Bunda da aynı şekilde Ultimate takımınızı kuruyorsunuz. Kariyer mod var, kupa modları var, etkinlikler var. Var oğlu var. Yani bütün özelliklere sahip Dream League Soccer oyunu. Dream League Soccer oyunu gerçekten oynanabilecek ender oyunlardan biridir. Ona da 3. sırayı veriyoruz. Bu şekilde 3. sıradaki oyunumuz Dream League Soccer. Onu da hala indirmediyseniz, hala bu oyunla tanışmadıysanız onu da gidip indirip Google Play Store'da, Apple Store'da oynayabilirsiniz. Değerli dostlarım, 2 numaralı oyunumuza geldiğimizde ise 2 numaralı oyunumuz eFootball Mobile 2024 versiyonu değerli dostlarım. Bu da aynı şekilde birçok etkinlik oynayabileceğiniz, hatta Avrupa Şampiyonası'nın modu da mevcut. Aynı formatta oynayabileceğiniz Türk milli takımımız da var. Türkiye'den birçok takım değerli dostlarım bu oyunda mevcut. Hatta Süper Lig full bu oyunda mevcut. Bilginiz olsun. Bu oyunda en çok beklediğimiz özelliklerden biri kariyer moduydu. İlk oyun çıkmadan önce Konami'nin yaptığı bir açıklama vardı. Aynen konsoldaki gibi bu oyuna da kariyer modu gelecek demişti. Ama hala bekliyoruz. Mobil cihazlarda gelecekti o kariyer modu. Aynen PlayStation'daki gibi, aynen PC'deki gibi. Yani PES serisinden bahsediyorum çünkü eFootball'un hem konsol hem de PC'ye de daha kariyer modu gelmemiş. Maalesef mobile de gelecekti. Hala gelmedi. Bekliyoruz. eFootball'u da hala oynamadıysanız hem Google Play Store hem de Apple Store'da mevcuttur. 2 numaralı oyunumuz, gidip oradan indirip oynayabilirsiniz. Oynayanınız da varsa şimdiden keyifli oyunlar diliyorum. 1 numaralı oyunumuza geldiğimizde ise 1 numaralı oyunumuz tabii ki her zaman olduğu gibi bu camianın kralı. <laughs> Gerçekten öyle. O da FC Mobile'dir değerli dostlarım. FC Mobile'da zaten bildiğiniz üzere Ultimate takımınızı kuruyorsunuz. İstediğiniz gibi kartlarınızı geliştiriyorsunuz ve birçok etkinlikte oynuyorsunuz. Teke tek maç yapabiliyorsunuz. Karşı atak modu var. Bunları oynayabiliyorsunuz. Ondan sıkıldınız mı turnuva modu oynayabiliyorsunuz. Misal Şampiyonlar Ligi turnuvası var. Aynen Şampiyonlar Ligi formatında oynayabiliyorsunuz. Onun dışında şu an Avrupa Şampiyonası modu ilave edilmiş. Avrupa Şampiyonası'nı istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Milli takımımız da var. Alıyorsunuz, oynuyorsunuz. Aynen Avrupa Şampiyonası'ndaki mod gibi, format gibi milli takımımızda alıp oynuyorsunuz. Bu oyunda o şekilde, hala tanışmadıysanız Google Play Store ve Apple Store'da mevcuttur. Girip oynayabilirsiniz. En iyi mobil futbol oyunlarımız listesi bu şekilde. 5 mobil futbol oyunu değerlenmiştim. Yüksek grafikli, kaliteli en iyi 5 mobil futbol oyunumuz bu şekilde. Değerli dostlarım, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.